Artık yeni doğum yapan kadınlar işinden ayrılmak zorunda kalmayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çocuk sahibi olan kadınların ya da anne adaylarının iş hayatından çekilmesini önlemek için başlattığı Evde Çocuk Bakım Projesi hayata geçiyor.
Çalışan anneye bakıcı desteği geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun başlattığı Evde Çocuk Bakım Projesi hayata geçiyor. Proje 0-2 yaş arası çocuk sahibi olan anneleri kapsıyor. Sigortalı işçi olarak çalışan anne, çocuk bakımı için işinden ayrılmak zorunda kalmayacak. Üzerine de devletten her ay maddi destek verilecek. Ancak şartları var.
Bu proje tamamen işçi statüsünde çalışan, yani 4A'lı veya SSK'lı dediğimiz kadınların belli bir gelir seviyesinin altındaki kadınlarımızın teşvik edilmesine ilişkin bir proje. SSK olarak bir işte çalışıyor olmanız gerekiyor. 2 brüt asgari ücretin altında bir ücretiniz alması gerekiyor. Yaklaşık 2400 lira oluyor bu. Bunun altında bir geliriniz olacak. 0-24 ay arası bir çocuğunuz olacak ve sigortalı bir bakıcı çalıştırmanız gerekiyor.
Anneye 24 ay boyunca 300 euro ödenecek. Çocuğuna tek başına bakan, engelli çocuğu olan ya da çocuk bakımı sertifikası olan bakıcı çalıştıranlar içinse bu destek 390 euro olacak.
Bakıcılar için kriter var tabii. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak. Bursa'da ikamet ediyor olacak. 18 yaşını geçmiş olacak. En az ilkokul mezunu olacak.
Projeden ilk aşamada İzmir, Antalya ve Bursalı anneler faydalanabilecek. Mali destekten yararlanmak isteyen anneler için 25 Haziran sabah saat 10'da SGK'nın web sayfasından ön kayıt yapılabilecek.
Kolay bir şekilde başvurularını yapacaklar. Biz onlara randevu saatini vereceğiz, sırasını vereceğiz. İlk 1750 asil liste olarak gelecek. 1750 de yedek liste olacak. Toplam 3500 anneyi listelemiş olacağız.